Herkese merhaba. Ee, Volkan Hoca'nın tavsiyesi doğrultusunda e, yazılımı ve tableti aldım. Ee, ve Çin'den sipariş vermiş olduğum V G A soketlerim geldi. U S B geldi. Ve Bluetooth'u Volkan Hoca göndermişti. V G A soketini ben kendim ayarladım. Bir şişenin içerisinde, şişenin kapağında. Ee, çalışır bir durumda. Ee, bunlar da bilgisayardaki olan programlarım. Şu andaki süreç ilk daha yeni açtım. Çok fazla şu anda bilgi sahibi değilim. Fakat Volkan Hoca'nın tavsiyeleri doğrultusunda ben bu işi profesyonelce yapacağıma inandım. R T R H sekiz yüz dokuzum vardı H. Fakat e, o çok artık yeterli gelmemeye başladı. Günün teknolojisi ve imkanlar doğrultusunda. E, Volkan Hoca da bunu görünce ve almam gerektiği kanaatine vardım. Ve haliyle şu anda ilk açılışı yaptım. Ve haliyle de e, elimde bekleyen bir Samsung D beş bin beş yüz televizyon var. Bunun N A T e, flash bozuk. E, Çin'den sipariş vermiş olduğum iki tane N A T geldi. Ona sıfırdan artık Volkan Hoca'nın söyletisi doğrusu, doğrultusunda artık nasıl yönlendirirse o şekilde onun programını yükleyip onu çalışır hale getirince daha bir mutlu olacağıma inanıyorum. Ee, ve tabii ki onu da çekip videoya e, sizlerle paylaşacağım. E, haliyle e, keyif verici bir şey olduğuna inanıyorum. Hem para kazanmak adına hem iş yapmak adına. E, evet, Volkan Hoca'nın tavsiyesine katılıyorum. Bu işi yapıyorsak profesyonelce yapmak gerektiği kanaatindeyim. E, bütün e, meslektaşlarıma tavsiye ediyorum. Tabii e, işi yaptıkça keyif alacağız, mutlu olacağız, para kazandıkça mutlu olacağız. E, haliyle de umut ediyorum. İlk işimizi başarıyla tamamlar. Bunu da sizlerle paylaşırım. Volkan Hoca'nın tavsiyeleri doğrultusunda inşallah başaracağım. E, şimdi haliyle tabii ki e, ben bu key'i bu videoyla birlikte Volkan Hoca'ya göndereceğim. Volkan Hoca'nın öğretisi doğrultusunda. Ve gelen key ile birlikte e, bilgisayarıma yükleyeceğim ve bilgisayarımdaki o programlar da çalışır hale gelecekler. Ve haliyle sonrası süreçte de dediğim gibi Samsung'un D beş bin beş yüz model bir elimde epeydir bekleyen bir, daha önceden de çok çok sorunlar yaşadığım bir televizyon var. Onu inşallah hayırlı bir şekilde sonuçlandırıp E, ve onu da sizlerle paylaşacağım. E, hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu e, güzelliklerden sizlerin de istifade etmesini istedim. Umarım e, ben paylaştıkça Volkan Hoca da sizlerle paylaşacaktır inanıyorum. Ve haliyle de e, ben memnun kalınca da izleyen meslektaşların da bu programları almaları gerektiğine inanacaklarına inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.